Merhaba arkadaşlar, ben Barkın. Bugün sizlerle birlikte Cities Skylines'ın altıncı bölümüyle birlikteyim artık. E, dört bölüm sonra gösteremeyeceğim. Videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve açıklama kısmındaki Twitch adresimi de gelin, orada da canlı yapacağım. Yapacağım. Gelecekte. Ee, daha yapma fırsatım falan olmadı ama aslında ben mobil bir oyun serisi olan yüz Days'i oynamak istiyordum ya da Bitcoin falan. Ama nedense e, yani O B S Studio kabul etmiyor. Yani şu an gördüğünüz O B S Skylines ekranında kabul etmiyor. Ondan dolayı da videoyu çekemedim. Age of Civilizations iki çekecektim. Yani A O C iki. Onun, onun da üç tane mod denedim. Üçü de olmadı. Ee, Türkiye illeri haritasını indirdi. In, önceden oluyordu, şimdi olmuyor. Yandex, yani şey, Google Drive sürücüsü bitmiş. Yani Google Drive gitmiş. Mega'dan kalmış. Ben de ondan Mega'dan dolayı indiremedim. E, ondan sonra gidi ne vardı? Türkiye'nin şeyleri var. Hmm, ne gibi? Evet, Türkiye'nin bölgeleri vardı. Onu da indirecektim. O da olmadı. Birinci Dünya Savaşı yani Great Emu War indirecektim. O da olmadı. E, sonuçta ne oldu? Gene Skylines'e kaldım. Yakında seri biterse artık bayağı bir video gelmeyecek. Çünkü ya Age of Cities ikinin olan şeylerini yapacağım. Ya da Age of Cities ikide e, yani ya ben diyemiyorum ya da diyebiliyorum da ben mi fark etmiyorum ama e, biraz oyun kasıyorum. E, e, siz yeni bir harita gibi gelmiş çünkü ben bayağıdır oynamıyordum. Yeni harita gibi bir şey gelmiş sanırım. Biraz farklıydı. E, sanayi dev, sanayi devriminin olduğu bir haritaydı. Böyle izle daha gitsin. Çünkü o zamandan bir harita var. Belki onunla da oynayabilirim. Osmanlı. Hani A C S'lere gelecek. Onda bir kesinlik var. Gelmezse şaşırmayın. Yani, ha, gelir. Şaşırmayın. Hazırlı ol. Her an gelir. Ama her an kapımızı çalar. Oluyor ama bir tane alıyor. Hadi. Hadi. Ya kardeş. Ya burada ya orada. Ha. Bir tane işten alırız. İki tane ne gelir. Kim ya? Bu çok fazla içeride. İki de içeriden oluyor.
Ya arkadaş bu sanayi de Allah rızası için bir düz olamadı be. İçeriden alacağız yani. Yamuk. Ama aa, ofis mi açılmış? Bu ofis yok. Ofis değil. Bu birazcık daha lüks, yüksek yoğunluklu konut binaları. Bunları özel yerler yapacağız. Yüksek konutlu ticari bölge. Yani bu bir ofistir. Ya da bu da ofis olabilir. İş yeri bölgesi. Bu muydu ofis, bu muydu? Daha büyük, yüksek yoğunluklu ticari. Tamam, bu ofis. Tamam, okey. Okey. Ofis. Ofisleri tabii başka bir yere koyacağız. Artık şunları, şunları ve şunları özel bir bölgeye yapacağım. Büyük ihtimal burası ofis bölgesi olur. Yani sanayinin hemen yanı. Buradan yine bir köprü çekeriz. Ama ben hala böyle yüksek bir yolu nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü daha uzmanlaşamadım. Ee, uzmanlaşamadım bu ayrımda. Yapamıyorum. Beceriksizim. Onu daha çözemedim. Şurada şu yüksek. Ne yapalım? Hiç oynamışlığım da değil yani. Azıcık oynamışlığım. Çok azıcık. Bu kadar. Bunların üstü, üstten de çekilemez ki. Şuradan mesela bununla yapılabilir. Ya da hangi tuşla yapılabilir? Ee, pardon, çok pardon. Herhangi bir tuşa basıyorum. Şey mi şey olur. Ama o öyle bir sanat. Pardon. Ya, oğlum bak. Ya şu artık yap. Hangi tuş lan şu? Basamadık tuş ya. Ya arkadaş. Şimdi bu şu değil. Hala elektrik sorunu var ya. Başlangıç çok güzel. Başlangıç kriz yani çok iyi bir şey ya. Şu an beş dakika olmuş. Ee, bir tane daha atmayacağım. Daha şu an kömür şey yokmuş. Ondan dolayı gelir gelir. Ama gene de arttırıcı arttır. Ee, bu arada itfaiyecik var mı burada? Var ama niyeyse şey yok yani. Yangın çıkacak. Ya burada yani yangın çıkma oranı niye yüksek? İtfaiye de var. Burada da var. Şurada da var. Ama niyeyse bilmiyorum yani. Polis karakol koyak mı?
Eğitim abi. Üniversite. Dik. Direktman dik. yetmiş beş bin lira. Pahalı. Boş ver oğlum. Üniversite önemli. Eğitim olsana bokuna. Abi şimdi benim bu yolu nasıl çekeceğimi düşünmekteyim. Bu yolla şey çekilmiyor mu? Aslında yeni yere gidiyoruz. Ya şuradan şöyle mi çekeyim yoksa şuradan şöyle getireyim? Aslında şuradan şöyle bağlantı, bağlantı çekilebiliyor mu? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben buraya bağlantımı çektim. Gelen isteyen oradan dönüp buraya gelebilir. Oh. Köprü yapmama ihtiyaç kalmadı. Abi şimdi bu yoldan çekeceğim çünkü burayı birazcık daha sosyetik yapacağız. Yani yüksek binalar yapacağız. Gökdelenler yapacağız. Şimdi tabii pahalı ama yapılır. Burayı ofis bölgesi olarak yapabiliriz ya da burayı. Ya da burayı ticaret anicik. Şehre giriş de buradan. Ben ne yapabilirim ki? Abi bir saniye. Buradan şimdi dur bir saniye. Şuradan şuraya gelebiliyor mu? Bir deneyebilir miyiz? Ya da şunu şöyle yapalım. Şimdi geliyor. Dur bir saniye. Şimdi dur. Şimdi şunlar ne yapıyoruz biliyor musun? Bu kaç şeritli? üç dört şeritli. He. He. Bu mu? Yani yol bu mu? Bakayım. Yok, büyük. Hangisi acaba? Bu mu? Bu da tamam ya, bu da. Şimdi şöyle yapacağız. Bu birazcık daha küçük. Ben nasıl yapmıştım lan ben? Dur şimdi bir saniye ben yapacağım. Ya yok artık. Ya bir saniye bir dur. Şimdi B'yi ver. Dur bir saniye yıkacağım. Ne yıkamıyor? Ne yıkamıyor? Oğlum. E lan şuraya yıksana oğlum. Oyun çıldırtacağım beni ya. Niye gitmiyor lan? E senin ben yeni bölgene ne? Tamam görüyor. Görüyor mu? Tamam. Şimdi buradan buldozer seçelim. Ama ben bunları niye yıkamıyorum? Bunları da yıkamıyorum. Ya bu nasıl bir iş ya?
Şimdi şuradan şuraya geçiş var mı yok mu? Ben bunu istiyorum. Büyük ihtimal yok. Tamam. Tamam, yoksa sıkıntı yoktur. Şuradan şehirli şukurlu çekmiştik. Şuradan şöyle. Birazcık yamuk falan olacak ama şuraya bir lüks evcuklar dikelim. Lüks evcuklar. Şuraya diyelim. Go go. Sanayi ne alakalı? Şuraya lüks evleri yap. Aynen şuraya lüks evcikleri yap bakalım, lüks. Buraya lüks yaptırıyoruz. Bu sonradan tabii birazcık daha güzel olacaktır. Aslında yan yan mı yapsak? Ufak bir yol daha çekelim. Bunu yapacağım çünkü. Bunu yap, bunu yap, bunu, bunu yapıyorum, daha şey oluyor. Lüks gözüküyor. Aslında bir ceza ayarı da yok. Lan burası düz. Tamam, buraya ticaret ticaret. Tamam, birazcık gürültü olabilir. Sonradan alışır. Tamam. Buraları şöyle bir yapalım. Zaten fazla gitti. Zaten su da çekmedim. Yani. E M suyunu da getireyim. Yeme şöyle. Tamam. Şimdi buraya insan gelecek mi? Bu arada zaten zaten buraya şey olmaz ki. Elektrik gelmez ki buraya. Elektrik nerede? Ondan dolayı ne yapacağız? Buradan geleceğiz. Buradan geleceğiz. Bir türlü bunu... Ay pardon. Hmm, nasıl ya? Dört, dört çeşit. Aha vallahi yerleşelim. Oğlum bir dur da çekelim lan. Dur. Yapacağız. Heh. Tamam. Daha sıkıntısı yok. Sıkıntı sıkıntı yok. Arkadaşlar. Hadi ama. Oğlum ameliyata mı giriyoruz? Allah rızası için ya. Bu arada bunu nasıl biçiyor? Bu ne? Yol yapılır. Ha, okey.
Böyle. Ben bunu nasıl büyüteceğim? Tamam bunu böyle yaptım mı? Tamam ne olsun. Acı şimdi dur bir acı şarkı bir saniye ya. Bir on dokuz bin olsun gerek. Ne oluyor? Yeterli ham madde yok. Ben mi dedim size buraya yerleş? Ben mi dedim? Demedim. Siz geldiniz yerleştiniz. Param çok ama. Yerleşirken iyi ya. Yerleşirken yerleşeceğin yere iyi bakayımsın kardeşim. Benim ne suçum? Geri zekalı. İyiymiş bana suçlu. Hayırdır lan? on dokuz bincik olur mu? Acı bu ne? Video hazır. Ben bunu böyle yaptım da ben bunu böyle istemiyorum. Okay. Bu ne? Bu daha pahalı ve daha fazla. Ama bin dokuz yüz de çok fazla. Acı. Ne büyük. Bundan dolayı biz böyle gidelim. Bu arada on bin oluyor. İyi. Ya acı. Ham madde yok diyor. Yangın çıktı evet. Evet, ikinci büyük yangın ticari bölgesinde çıkıyor evet. Hayırlı olsun. İyi yanıyorum bir bakmak lazım açıkçası. Şu an oyun kasıyor olabilir. Ben de kasıyor. G T A beş kasmaydı. Skylines'in kasması bir ayrı mesele. Bu sen değil mi? Bu kullanılır canım Allah. Bu arada niye iyi eğitimler mesela burada çalışıyor ya. Onların artık burada çalışmasına gerek yok. Çünkü abi de on dokuz bin olmuş. Hemen gelelim buradan. Ne yapacaktık? Evet. Klasik olarak ben bunu çok sevmeye başladım yani. Klasikleşti ya. Klasikleşti. Çünkü şey yok yani. Madde. Ya kardeşim dik ne olacak? Alan boş değil ne ya? Dik işte be Allah Allah. Ha burada şey varmış. Tamam pardon. Özür. Özür. Çok ciddiyim özür. Buraya da elektrik gitmiyor. Hiçbir yere elektrik gitmiyor. Allah rızası için bir kes artık ya. Aynen go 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 git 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 git. Bak şurada zaten üç beş tanecik bina var. Binalar güzelmiş. Apartman birazcık daha lüks. Kardeşim ben mi dedim? Bak sizin burada elektriğiniz var. beş tane şeyiniz var yani. O size elektrik var evde. Bu arada kaç dakika olmuş? on beş tamam. Tren arkanızdan tren geçiyor ya. Tren geçiyor. Pek bir problem olmaz. Buraya mesela bak şimdi bu lüks yer. Ne satıyor? Ne satıyor? Param bitene kadar al.
What? Mesela bak burada genellikle liseler falan çalışıyor böyle. Eğitimsizleri almayacak. Burada zaten eğitimsizler yaşıyor. Bu nasıl bir lüks lan? İyi ki lüks dedik. Allah'ım ya. Bu arada küçük yerlerden olacak. Sonra büyürler. Geliştikçe bunlar çok fazla katlı binaları için. Şu an birinci on kişi yaşıyor. Onda on doluymuş. İkide sıfır. Kimse yaşamıyor. Yeterli elektrik yok diyor. O da olur ya. O da olur. Sınır. Hakikaten yok mu lan öyle? Hakikaten yok ama sıktınız siz de be. Sıktınız yemin ediyorum. Ne yapacağım biliyorsunuz? Şuraya borç çekiyorum bak. Borç çekeceğim. Borç. Borcu alacağım. Bak şunu alıyorum lan üstelik. Şunu alıyorum. O... Kaç lira gelecek o bana? iki yüz elli üç. Problem değil. Eksi elli beş yiyoruz lan şu elektrik ürünü. Bir saniye abi. O oyunu durdur bak şimdi. Bir saniye. Yeni bina mı? Dur bakayım. Yeni bina. Alttaki kama. Güzelmiş. Beğendim. Bunu bir, bir kenara koyalım. Evet. Ee, bu kaç üretir? Büyüklük elli. Şu güç sıfırla yirmi. Lan bundan daha iyi. Bu sıfırla sekiz lan. Bu yirmi bu arada. Bir de şey falan da olmaz yani. Böyle bir şey. Bir daha yol kenarında yapılmaktadır. He. He. Evet, şöyle. Bir saniye şimdi ben yol çekeceğim. Değil mi? Ucuzundan yol falan. Ya oğlum bir git ya. Şimdi burada ucuzdan şöyle bir yol çekelim. İnşallah olur abi. Hemen masrafa girdi lan. He. yedi volt. yedi volt. yedi volt. Yeterli para yok. Yeterli para yok. Bununla bunun bağlantısı var ya, elektrik gider ya. Ne o sıkıntı. üç tane de bundan yaptım. Artık bir bık ya. Bitir artık ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu arada ben başlık ne yapayım? Yangın çıktı diye gene bölüm atabilirim. Yani başlık bulmakta zorlanan bir insan olarak. Ne? Yeterli ham madde yok. Kardeşim ne, bir çalışan yok, bir şey yok. Ben biz lira. Yeter lan. Oğlum sizin dördünüzü mü çekeceğim lan? Günlük iki yüz kişi kaybediyorduk. Birazcık iyi oldu. Ya oğlum bunlar siktir edin. Siz ham maddeyi bulmayın. Bunlar bulsun lan. Ben bunlara on dokuz bin veriyordum. Ayıp ama.
Artık birazcık daha doğal yaşama gidiyoruz. Aa, elektrik hala var mı? Aa, yavaş yavaş gidiyor. No sıkıntı. Tamam. Tamam. Abi iyi yani burası şu an güzel. Yani ben buraya lüks şey yapmak istiyorum. Yani direktman ofise gidenler vardı. Ofise gidenlerin yolu buradan geçiyor ya. Ya siktir ya. He. Hakikaten benim benim çok kötü başladım. Şunları da yıkacağım sonradan ama su hala kirli olacak ki. Üf. Allah'ım biz ben ne yaşıyorum? Ben, bana, Allah. Gene elektrik gitmiyor. Allah'ın belaları. Bak şimdi bak. Ağzınıza sıç... Oha. Oha. Çüş. Buraya insan gelebiliyor. Değil mi? Bak gözümün önünde bir insan gelebilir değil mi? Dönebilir mi birisi burada? Şöyle sol yap. Şehrimize gel. Geliyor gidiyor. Tamam, sıkıntı yok ya. Geliyor gidiyor. Problem yok. yüz altı oldu. Tamam, elektrik problemi tamam. Evler zaten boşaldı. Çünkü durmadan her hafta kayıp verdiğimiz için. Alışkanlık haline geldi be. Böyle, bak mesela özel böyle bahçeler bahçeler de var. La. Biraz gene boşluk oluyor arkadaş. Abi lüks burası, lüks burası. Burası zenginler için. Fakir istemiyor. Fakir istemiyor. Fakir. Fakir. Buraya bir de şey daha falan atacağız. Allah'ım. Gene borç çekeceğim sonra. Bu arada hakikaten de bina isteği çok fazla. Çünkü işsiz kaldı her. Ya ne şurada elektrik yok mu ya? Oğlum siz beni çıldırtacaksınız mı? Bak gene ço çoğalıyor. Oğlum koronavirüsü böyle çoğalmadı be. Koronavirüsü böyle bu kadar. Ay yirmi dakika olmuş. Ne ara oldu lan? Eee selamünaleyküm. Tamam, bitsin artık. Elektrik belası veya yangın çıktı başlıklarıyla gelecek bu video. Bilmiyorum yani çünkü başlık bulamıyorum. Başlık bulabilsem çok güzel, ne mutlu bana. Ee, şimdi videomuzun sonuna geldik. Video like atalım. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmındaki Twitch adresime de gelin. Yeni seriler de gelecek. Tabi yapabildiğim seriler. Daha mod filan bulacağım filan ama boş verin. Görüşmek üzere ve bye bye.